Evet, merhabalar arkadaşlar. Ben Betül. Videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Şimdi Yengeç Burcu'yla devam edeceğiz. Ocak 2021 Yengeç Burçlarına hafta hafta bu 4 haftayı da çekmiş olacağım. Arkadaşlar ben bu burç açılımlarında onu bir öncelikle bir ona açıklık getirmek istiyorum. Burç açılımlarında bazı izleyici arkadaşlarımda şöyle bir şey oluyor. İşte hiç bu nasıl burç açılımı? Hep aşk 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 falan diyorlar. Şimdi arkadaşlar ben kolektife hitap ediyorum ve sizlerin enerjisiyle ben çalışıyorum. Sizlerden aldığım enerjiyle ben burada bu açılımı yapıyorum. Dolayısıyla kolektifteki beni takip eden ya da bu videoya denk gelen, bu videoyu izleyen kim ya da kimler ise onlarla aynı frekansta oluyorum. Dolayısıyla atıyorum %90 aşkıyla, sevgilisiyle, ex partneriyle alakalı sorunları, problemleri olan, hani kolektif enerji diyoruz adı üstünde. Bu kişiler daha fazlalıktaysa ben burada kalkıp da aşıklar kartı çıktığında ya da kupa ikilisi çıktığında yani tabii ki bunların farklı anlamları da var ama hani üst üste gelen, daha çok ilişkiyi andıran durumları da kalkıp kariyere yoramam. Anlatabiliyor muyum? Şimdi zaten kartların bazı anlamlarını varyasyonlar şeklinde yorumluyorum. O nedenle lütfen bunlara takılmayın. Ben burada ne çıkıyorsa onu yorumluyorum. Umarım bütünün hayrına olsun. Enerjimizi açalım ve sevgili yengeç burçlarını bakalım. Kolektifteki sevgili yengeç burçlarını, yükselen yengeçte olabilir, ay burcu yengeç olanlar da dinleyebilir. Bakalım Ocak ayı boyunca siz yengeç burçlarını neler bekliyor? Neler yaşayacak olabilirsiniz arkadaşlar? Buna bir bakalım. Evet, dediğim gibi hafta hafta ilerleyeceğim. Bu arada arkadaşlar desteğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olan arkadaşlarım ve beni destekleyen, yorum yapan tüm gönül dostlarıma da buradan teşekkür ediyorum. Özel açılım için telefon numaram ve Instagram adresim açılımların alt kısmında, açıklamalar kısmında bulunuyor. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet sevgili kolektifteki Yengeç Burcu arkadaşlarım, bakalım ocağın ilk haftasını çekelim. <clears throat> Ocak 2021. 2021 nasıl bir yıl olacak bakalım, hepimiz için hayırlı, her şeyden önce sağlıklı bir yıl olsun dileyelim. Sevgili yengeçler, 3. haftanız ve son olarak 4. hafta. Evet. Dediğim gibi tüm yengeçlere bakıyoruz. Hepinize %100 uyumlanması imkansız arkadaşlar. Uyumlanabildiğiniz kadarını alın. Uyumlanamadığınızı sevgiyle evrene geri gönderin. Evet, Zen Tarot'tan devam edelim. Destek alalım. Birinci haftamız için. İkinci haftamız için. Aslında bunu Ocak ayı boyunca izleyebilirsiniz arkadaşlar. Belki gözünüzden kaçırdığınız ya da dinlerken o an algılayamadığınız bir şeyi 3. haftasında yaşayabilirsiniz mesela. Onunla ilgili öngörülerimi de tekrardan izleyebilirsiniz. Son olarak 4. haftamıza bakalım. Evet. Şöyle bırakıyorum. Ve ilk haftamızdan açmaya başlayalım. Evet, yengeç burçlarının ocağın ilk haftası güzel gibi görünüyor. Evet. Şimdi yengeç burçları. Şimdi burada ben iş görmüyorum ama şunu söyleyeceğim. Yani aşıklar kartı geldi. Zaten Zen Tarot'ta aşıklarla destekliyorsa bunda da vardır bir şey. Çünkü o da 6 numaralı kartı işaret eder. Arkadaşlar, ocağın ilk haftası belki ilk günleri sevdiğiniz insanla, hayatınızın aşkıyla kavuşmak, bir araya gelmek, belki bulunduğunuz evden başka bir eve taşınmak ya da ayrı ayrı oturuyorsanız birlikte oturmak. Şehir değişikliği, ülke değişikliği dahi olabilir dünya kartı. Ama genel anlamıyla tamamlanma, hani bir olma, bir bütünlük içerisine girme anlamını taşır ki aşıklarla beraber gelmiş olması. Yani bu iki sevgilinin Ocak ayında Yengeç Burcu'nun daha doğrusu sevdiğiyle kavuşacağı Sinyalini verdi. Evet, bakın şu an bulunduğu ortamın dışında bir yer burası. Yani şu Yengeç Burcu'nun bulunduğu ortamın dışında bir yerde bir kutlama, bir söz, nişan. Yani bu kendi nişanınız da olabilir. Eğer Yengeç Burcu bir sevgiliniz, işte aşkınız, eşiniz varsa onunla alakalı da yine aynı şekilde bulunduğu ortamda değil, bulunduğu ortamın dışında olan bir şey. Yani atıyorum evliyse evliliğin içinde olan bir kutlama değil bu. Bu kavuşma da yine bunun içerisinde değil arkadaşlar. Şimdi bir takım mücadelelere girilmiş, evet, bir takım insanlarla bir savaş içinde olunmuş. Bu daha çok geçmiş enerjisinde. Ve artık bunlardan kurtulmak isteyen bir Yengeç Burcu var. Bu mücadelelerin bitmesini istediği ve gerçek olan, onun için verimli olan, onun için belki doğru kadın, belki doğru erkek ama İmparatoriçe her zaman verimli bir anneyi, işte bir doğurganlık da anlatır aynı zamanda, o nedenle söylüyorum. Ya da işte evlenilecek kişiyi de gösterir aynı zamanda. Ya onun için imparatoriçe olan, diğer taraftan işte imparator olan kişiden bir anlayış bekleyeceksiniz belki bu ilk hafta içerisinde. Bu kavuşmanın, yani dışarıdaki bu kavuşmanın ve kutlamanın öncesinde yaşanmış bir mücadele var. Bir şeyler işte sizin hayatınızı olumsuz etkilemiş ama onlardan kendinizi arındırmak, onları salmak, artık o mücadelelerle artık daha fazla uğraşmamak ve sevdiğiniz, aslında kendisini imparator ya da imparatoriçe olarak gördüğünüz kişi her kimse bu konuyla alakalı sanki bir anlayış bekleyeceğiniz bir durum söz konusu olabilir ilk haftada arkadaşlar. Evet, gelelim ikinci haftaya. Güzel. Şimdi arkadaşlar ikinci haftada yine bu daha önceki mücadelelerin, daha önce verilen savaşların, o huzursuzlukların şifalanması için başlangıç yapacağınızı söylüyor ikinci haftanın başında. Yani bunlar artık beni iyileştirmeli. Ben bu tecrübeleri yaşadım evet, ama bu tecrübeler benim için hayatıma şifa olacak tarafını görmemi sağladı. Bazı şeyler benim için artık şifalandırılmalı ki ben artık kendimi daha iyi ifade edebileyim ya da daha doğru bir hayata doğru ilerleyebileyim. Şimdi yine bu işte içe dönüş o enerjisi şundan kaynaklanıyor. Yani bu geçmiş yüklerinizden bahsediyor. Aslında yengeç de zaten bunu çok yaşar. Yani geçmişin etkisinde çok fazla kalır ve geçmişi bir türlü arkasında bırakamaz. Dolayısıyla burada yine Geçmişin içine döndüğünde, kendiyle belki baş başa kaldığında geçmişin etkilerini çok fazla kendi bünyesinde, hayatında hissettiğini gösteriyor. Yani buradaki şifalandırmak istediği aslında geçmişten getirdiği, o asıl salmak istediği ve iyileştirmek istediği mevzularınız her neyse onunla alakalı artık o yüklerimden arınmak istiyorum, kurtulmak istiyorum dediği ve bunun için gerçekten birçok varyasyonu da ihtimali de göz önünde bulundurduğunu görüyorum sevgili yengeç. Yani her türlü olasılığı, her türlü varyasyonu denediğini, kendi hayatını şifalandırmak için, kendi güneşini tekrardan doğmasına sebep olabilmek için, onun doğmasını sağlayabilmek için daha doğrusu artık bir şeylerden ödün verilmesi gerektiğinin farkında olacaksın ikinci hafta. Ve zaten farkında olduğun, şifalandırmak istediğin noktada netleşeceğini söylüyor ikinci hafta. Hani gerekirse geçmişimden de ödün vereceğim. Belki geçmişimdeki insanları bırakacağım dediği bir durum. Şimdi üçüncü haftada şöyle bir durum var. Evet, bir cimrilik yapıyorsunuz arkadaşlar. Belki karşınızdaki kişiye yapıyorsunuz. Belki sevgilisi, işte eşi, her neyse partneri yengeç olan arkadaşlarım. Size bir cimrilik yapılıyor olabilir. Aşkını, sevgisini göstermiyor olabilir. Belki uzak davranıyor olabilir, soğuk davranıyor olabilir ama bunu suçluluktan yaptığını söylüyor. Yani diyor ki kendisi de ben cimriyim, evet, ben bencilim. Ben hep kendimi düşünüyorum ama ben suçluyum. Ben kabahatliyim. Benim hatalarım var ve ben bu yüzden böyle davranmak zorundayım. Geri çekilirse sanki kavgalardan da geri çekilecek. İşte bu kendince kafasında Yengeç Burcu'nun kurduğu bir senaryo diyelim. Diyor ki ben eğer bu kavgalardan uzak durursam, hani suçluyum çünkü ben kabahatliyim ve o zaman belki bir şeyleri düzeltebilirim diyor. Belki eğer barışacaksam, bir şeyleri düzelteceksem, arada tekrar barışı sağlayabileceksem, işte ben o kavgalardan uzak durmalıyım ki ya ben suçlu, benim suçlu olduğum göz önünde olmasın diyen akıllıca davranan bir Yengeç Burcu var. Şimdi ama öyle bir şey ki hani asılan adam var mesela burada 3. haftanın sonunda. Asılan adam aslında bir şeyleri kafasında planlamıştır. Şu an sadece bilinçli olarak bekleyiş durumundadır. Ama bunu hızlandıracağını söylüyor Yıldırım kartı. Yani 3. haftanın sonunda artık bir şeylerin farkına varan ve artık bir şeyleri yapmak isteyip bununla hareket eden bir Yengeç Burcu olacak diyor. Evet bakın 4. haftada sonuçlar geliyor resmen. Şimdi burada diyor ki özlediğiniz bir yer var sevgili yengeçler, birileri var ve bu Özlediğiniz kişi ya da kişiler size yeni vizyon katacak insanlar. Belki bugüne kadar katmamış olabilir. Evet, yani belki istemişsinizdir ama bu bir türlü olmamıştır. Yeni vizyon demek illaki tabii ki hani yeni bir ilişki de olabilir bu. Yani bu kişilerle ilişki yaşamamış olabilirsiniz. Daha doğrusu ilişki yaşayamamış da olabilirsiniz. Çünkü çok fazla geçmişin etkisinde kalmışsınız arkadaşlar. Dolayısıyla özlediğiniz kişi ya da kişiler ocağın 4. haftasında sizin size bir şeyler katacak, size gerçek anlamda bir şeyler verebilecek insanlar olacak bunlar. Ki bakın ocağın son haftasında böyle ortalarına doğru gerçek bir mahkemeniz olabilir. Gerçek bir mahkeme, bir boşanma davası, işte bir işle alakalı, belki bir parayla alakalı bir davanız söz konusu olabilir. Ve zaten sanki sizin bu kadar zamandır hazırlandığınız şeymiş gibi. Eğer bu gerçek bir dava, gerçek bir mahkeme değilse sizin büyük büyük bir uyanış yaşayacağınızı, ocağın son haftasında tüm bu yaşadıklarınızı sanki birer tecrübe gibi üst üste üst üsteki gibi değil gibi demesi yanlış olur. Birer tecrübe olarak üst üste koyarak ve asıl şifanın tecrübeyle geleceğini düşünecek olacaksınız. Çünkü bakın görüyor musunuz burada? Zafer kazanmak isteyen bir şövalye var. Hatta zafer kazanmış bir şövalye var. Eğer buradaki mahkeme dediğim gibi ocağın son haftasında belki ortalarına, yani haftanın ortalarına doğru o yaşanacak mahkeme duruşma sizin lehinize olacak. Ve zaten siz bunu bir cesaret yapmaya kalkıştıysanız bu size doğru bir adım olarak attığınızın kanıtı olarak geri gelecek. Yani şöyle, cümle biraz düşük olabilir, şöyle anlatacağım. Ben evet bu kararı çok acele aldım. Belki bir cesaret başladım. Bir cesaret bu işe kalkıştım. Ama evet ben çok doğru bir karar almışım. Ben çok doğru bir karar vermişim. Ve ben şimdi artık bundan sonra hayatımı paylaşabileceğim. Belki insanlarla mesafemi ayarlayabileceğim dediği bir durumda olacak sevgili yengeçler. Yani şu aslında genel olarak söylediğimde bu 4 haftalık süreçte bir şeylerden ödün vermesi gereken, bazı yönlerini şifalandırması gereken, arkada bırakması gereken geçmişi bir an evvel bırakması gereken bir yengeç burcu var. Bunları bu 3-4, 4. haftayı söylemiyorum ama 3 haftalık süreçte bunları birebir yaşayacak, tecrübe edecek ve gerçek anlamda büyük bir uyanışla, büyük bir farkındalıkla güzel bir sonuca erecek görünüyor. Yani Ocak ayının sonunda bir netice görünüyor arkadaşlar sizler için. <clears throat> Evet, şimdi iki tane mesaj için ikilem karşıtlıktan seçeceğim. Kolektifteki sevgili yengeç burçları için. Bakalım ikilem karşıtlık kartları ne söyleyecek? Ocak 2021. Evet, tahmin ettiğim gibi arkadaşlar, biraz önce söylemiştim. Neredeydi? Bilinçli olarak, şurada. Bilinçli olarak cimri davrandığınız bir mevzu vardı ya, hani belki sevginizi göstermiyorsunuz, belki kendinizi göstermek istemiyorsunuz, iletişim kesiyorsunuz. Buradaki suçluluk duygusundan kaynaklanıyor ve aynı zamanda da bir ego durumu söz konusu. Belki karşınızdaki insana biraz da ego yapıyor olabilirsiniz. Çakal kartıyla geldi. Aynı zamanda çakal kartı bağlanamamayı da anlatır. İşte belki bağlanmaktan korkuyorsunuz, korkuyordunuz belki de. Ya da işte dediğim gibi ego çalıştırıyordunuz. Dolayısıyla da ama diyor ki artık bak işte korkunun ecele faydası yok. <clears throat> İşte şimdi gerçeklerle yüzleşmek zorundasın diyor. İşte bakın uyanış buradaydı. Bir şeylerin farkında olmak. Güneş, işte hayatınıza güneşin doğması için ödün vermek. Yani arkadaşlar bazı şeyleri kaybetmekten korkuyordunuz ama artık bu korkunuz olmayacak diyor Ocak ayı boyunca. Evet arkadaşlar, aldım kabul ettim diyorum. Beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.